şekilde patlar yani. Onun devam edecek şeyi.
Yani ne zaman işler olursa o bayağı bir gezer. Yeni trend o çocuk olur.
Aynen. Aynen. Demet bir şirinler testi yapayım mı? Başlıyor. Beraber de karar verelim. Hira da gelse keşke. Oradan bilmiyorum ama.
Hira uyudu artık ya, dur.
Uyudu mu?
Ha.
O iyi. Yasin'e rahat rahat sallayabilirsiniz o zaman. Ha? Tamam ben zannediyorum arkada oturuyor o yüzden yani. Valla. O zaman başlıyorum. Survivor'da en sakin.
En sakin Barış.
Barış. En sinirli.
Mert.
Mert. En neşeli.
En neşeli...
Aycan'dır herhalde.
Yok be. Aycan çok neşeli mi?
Evrim mi?
Aycan ve Cemalcan da olabilir.
Evrim mi?
Ha?
Evrim diyor da Evrim öyle neşeli mi o kadar?
Ya böyle takılıyor ya.
Yok, Evrim çok neşeli.
Evrim ağlıyor ya sürekli.
Bence Cemalcan Banko ya.
Bence de Cemalcan
Evet.
Değil mi?
Kemal.
Aynen.
neşeli. Ya o neşeli olmasa bize geçiyor onun neşesi yani.
Evet, aynen. Peki en anaç ya da babacan?
Evrim.
Evrim. Doğru söylüyorsun ya.
Mesela şurada babaç olarak Ersin abiyi söyleyebilirdim ama söyleyemiyorum işte.
Bir şey eksik mi kalıyor?
Eksik kalıyor çünkü onların yanında işte yani.
He, eksik kalan kısmı o.
Onlar.
He, şimdi anladım.
Hiç parlatamadı kendini hiç.
Ben geçen programda şey dedim, çok tepki aldım. Survivor'da hani cebimde böyle bir külçe altın olsa Survivor'dan birine emanet et deseler ben Evrim'e emanet ederim dedim. Millet bana şey dedi ya nasıl öyle bir şey dersin? Bana çok güven veriyor kız ya.
Aynen, bana da işte garip garip bir Seda Sayanlık var kadının içinde yani.
Değil mi? Acayip bir şey var böyle hani kuvvetli böyle hani yumruğunu masaya vuran böyle şey yani.
Aynen, ben de diyorum abi. Abi bir de hiç bak arı marı sokuyor kalsın oynarım falan.
Evet, aynen.
O oluyor basarım giderim falan. Abi voleybolda yenildi falan istemiyorum falan.
Mevzu çıktı ya araya girdi.
Yani bunlar hep Cemalcan diyor ya şeye oynama diyor PR falan. Ben onun o kısmında değilim yani hiç öyle bir şey.
Bence de.
Bugün biraz ama öyle bir şeyler yaptı işte ben ayağımı vurduğumda kimse gelmiyor. Keşke demesin. Birisi olsa da ona öyle laflarımı götürebilse yani mesela. <laughs> Ama
Değil mi? Demese biz görsek olayı yani. Zaten yarışmadaki en büyük hata bu. Her şeyi göz önüne sokmaya çalışıyorlar. Devam ediyorum. En uykucu.
yine Barış.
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 Ama sporcular uyur.
En dedikoducu. Burada biraz daha sert sorular sorabilirim. Burası internet olduğu için.
Oo, dedikoducu abi üçlü var ya.
En dedikoducu.
Mert Sercan Ersin abi.
Aynen.
Mert.
Best trio.
Abi üçlü ya. Feci yani. Öyle böyle dedikodu yapmıyorlar ya. Benden beterler yani.
Yok be sen o kadar dedikodu yapıyor musun? Yok ya.
Ya işte gırgırına söylüyorum yani.
Tadında aynen. Peki en sinsi kim geliyor?
<laughs> Ha sence?
Bilmiyorum soruyorum.
Ay sinsi Mert.
El.
Mert mi?
Bak her olumsuz şeye Mert'i kafadan yaz zaten. Sevmiyorum kötü.
Ya dur karışma adama ya. Boş ver.
En çalışkan?
Yasin'le Ersin abi öbür taraftan.
Evet, bence açık ara Yasin. 10 numara o konuda yani.
Ersin abi.
Ersin.
Adam Yattara gibi değil mi? Sniper gibi atıyor bu.
Ya.
Yerlere gidebilir yani final için ama o gruplara takıldığı sevimsiz olmuyor abi. Bir de böyle yorum falan yapıyor. Espriyle yorumu karıştırıyor. Ersin abi orası BKM değil abi ya. Yapma gözünü seveyim.
Peki Atış'la...
Ama yine de benim için mesela sürprizdir.
Heh,
Aa Ersin abi ya, bunu da niye koymuşlar ki eğlencesi falan filan diye. Abi adam tak tak löngür löngür.
çok iyi. Ya ben bu kadar gelebileceğini beklemiyordum.
İnanılmaz yani. Ben bir de böyle Ersin abi kim 50 yaşında kaç yaşında bu? Bir baktım abi o kadar da yaşlı değil ha. 44 yaşında. Bak bana <laughs> sorsana yaşları hepsini.
Evet. 44-43 öyle bir şey. Aynen aynen.
Yok abi yaşlı da değil yani adam.
Peki. Final dörtlünü alayım. Hem senin hem Okan'ın. Sonra iki sorum daha kalıyor. Final dörtlüsü.
Cemal.
Cemal.
Cemal ah. <laughs> Ondan sonra Barış.
Barış.
Aycan.
Evet.
İnşallah Evrim.
Evrim.
Kız şampiyon gelir mi bu sene?
Yok.
Zor mu diyorsun?
Umut görmüyorum.
Sen şey düşünenlerden misin? Ya Nagihan, Damla, Sema şampiyon olamadıysa.
Yani Nagihan'la şeyi koyayım tabii. Damla'yı oraya koyamam da. Nagihan'la hele ki Sema yani Sema nasıl olamadı ya? Sema gönüllerin şampiyonu boş ver, daha güzel bir şey televizyoncu kazandık. <laughs> YouTuber'cı kazandık.
Sema çok iyi değil mi ekstrada?
Sema ekstra değil bir de abi yani
İyi. Ekstra mücadele var ya.
Kendini buldu ya.
Sema'yı şu an göndersen onların içinden geçer. Parçalar onları be.
<laughs> Şarkı da söylüyor.
Aynen aynen. Şarkı da söylüyor.
Abi her şeyi yapar mıyız? <laughs>
Okan senin dörtlünü alayım.
Abi Barış
Barış.
bir. Bu hafta bu